Arkadaşlar herkese hayırlı günler. Bugün yepyeni bir videoyla huzurlarınızdayım. Ahşap saplı bıçaklar toplumda gözlemlerime göre çok daha tercih edilen bıçaklar. Bununla ilgili ben de tam tersi bir e, görüşüm var. Tam tersi gözlemlerim var. Bununla alakalı bir video çekmeye karar verdim. Arkadaşlar, ahşap saplı bıçaklar e, daha temiz olacağını düşündüğümüzden dolayı bulaşık makinesine atılıyor. Bütün bıçaklarımızı bulaşık makinesine atıyoruz maalesef. Atılmaması gerekiyor. Ee, bir önceki videoda da söylemiştim. Ee, normal evinizde kullanmış olduğunuz bulaşık süngerleriyle birkaç kez e, sürerseniz bıçağınızın yağlı yüzeyine, e, kullandığınız yüzeyine, sap kısmı da yağlanmış olabilir. Birkaç kez sürerseniz köpüklü süngerinizi durulamanız tertemiz yapacaktır. E, fakat e, bulaşık makinesine bıçaklarımızı atmayı tercih ettiğimizden dolayı suyu çeken ahşap şişiyor. Dışarı çıkardığımızda bulaşık makinesinden kuruduğu zaman da ahşap tekrar büzülüyor ve bu şekilde ahşap sürekli şişip büzülme, büzülmesinden dolayı deforme oluyor arkadaşlar. Parçalanıyor bir yerden sonra. Ne kadar da üstüne cila atılmış olsa suyu çekmemesi için bir yerden sonra bulaşık makinesinde e, bu cila da ortadan kalkıyor arkadaşlar. Sıcak su, tuz, deterjanın etkisiyle. E, bundan dolayı deforme oluyor arkadaşlar bıçak. Ben size şöyle görebileceğinizi ümit ederek şöyle göstereyim. Ortaya çıkmış ahşaptaki aşınmaları, bozulmaları size göstermeye çalışıyorum. Ve bu bıçak arkadaşlar e, hoşuma gitti diye aldım. E, bulaşık makinesine atmamamıza rağmen yaklaşık bir buçuk yıl içinde bu hale geldi. Bozulmaları çok rahat görüyorsunuzdur. Ve yine bir bıçak göstermek istiyorum size. Bu bıçak arkadaşlar yaklaşık bizde on beş yılı aşkındır bu bıçak e, evimizde duruyor. Ve bu bıçakta çarkla yapılan bilemelerde, çarkla olan bilemelerde tasvip etmiyorum arkadaşlar. Su taşları kullanmaya özen gösterin.
Çarkın vermiş olduğu sadece şu dezenformasyonlar haricinde bıçakta bozulma söz konusu bile değil arkadaşlar. Ve bulaşık makinesine defalarca kez atıldığına şahit olduğum bir bıçak. Demek istediğim şu arkadaşlar, e, bulaşık makinesine benim görüşüm, bıçaklarınızı kesinlikle atmayın ve ahşap saplı bıçaklar tercih etmemeye çalışın. Şöyle bir bilgi de söz konusu arkadaşlar. Yağlı e, ya da üzerinde herhangi küçük e, et parçacıkları, e, sebze parçacıkları ya da meyve parçacıkları kaldığı zaman ahşap yüzeylerde bakteri de üreyebiliyor arkadaşlar. Moblen, A B S sap gibi saplarda e, daha az tutunabildikleri için e, mikrop ya da bakteri üremesi çok daha e, zor oluyor. E, daha hijyenik bıçaklar diyebiliriz Moblen, A B S gibi saplara. Ahşap sapları bundan dolayı tercih etmezseniz e, sağlığınız için de daha faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Çelikleriyle alakalı arkadaşlar, bulaşık makinesine atılan e, çelikler de tuzun e, ve sıcak suyun etkisiyle e, bozulmalara, e, bıçaklarınızda bozulmalara sıcak su ve tuz yol açabilir. Bizim evimizde bıçaklar her zaman jilet keskinliğindedir arkadaşlar. Bir şeyler kesmeyi çok sevdiğimden dolayı bütün bıçaklarımız genelde jilet keskinliğinde bileylidir. Bunu epey bir zamandır bilemediğimden dolayı kesmiyor ama yine de ağzı epey varmış. Bu aralar evdeki bıçaklara çok özen gösteremiyorum arkadaşlar. Biraz yoğun olduğundan dolayı. Ee, hepinize saygılar sunuyorum arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur sizin için. Ben faydalı bir video olduğunu düşünüyorum. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.